Paletlerini hazırladılar, tarihi ve doğal güzellikleri tuvallerine yansıttılar. Yurt içi ve yurt dışından 15 ressam Trabzon'un Akçaabat ilçesinde düzenlenen 11. Uluslararası Resim Çalıştayı'nda buluştu.
Doğa çalışıyorum, kuşları çalışıyorum. Onların hepsi Karadeniz'de de var. Ben Kütahya'yı Karadeniz'e, Karadeniz'i Kütahya'ya götürmüş oluyorum.
Olimpiyat oyunlarında gümüş madalya kazanan milli atıcı Yusuf Dikeç'in atış tarzı da tablolarda yerini aldı.
O rahatlığı ve duruşu bir dünyada gündem oldu ve bir ikon haline geldi. Resimde zaten işte İsviçreli bir sporcu, işte yine Türk bir sporcu, bayağı bir sporcular bu hareketi yaparak sevinçlerini dile getiriyorlar. Dolayısıyla ben de hani bu güzel olaya ben de bir resimle karşılık vermek istedim.
Çalıştay kapsamındaki çocuk resim ve heykel atölyelerine ilgi yoğundu.
Resim çizmeye geldim ve değişik etkinlikler yaparak çok eğleniyoruz. Resim çiziyoruz, heykellerle ilgili etkinlikler yapıyoruz.
Akçaabat Belediyesi'nin organize ettiği çalıştayda birbirinden güzel eserler ortaya çıktı.
Canlı performanslar neticesinde bizim belediyemize ait bir resim arşivi oluştu. Birçok yerli ve yabancı ressamlarımıza ait tablolarımız var elimizde. Bunları sanatseverlerle buluşturacağımız güzel bir müzeye imza atmak istiyoruz.
Tablolar Hamam Çimeni Çarşısı'ndaki sergiyle sanatseverlerin beğenisine sunulacak.